Merhaba değerli takipçilerimiz, hepiniz sayfamıza hoş geldiniz hanımlar. Yine yeni sezon rengarenk, enerjisi yüksek, zarif mi zarif elbiselerimizi getirmeye devam ediyoruz. Üzerimde duruşunu göstermek istiyorum. Gerçekten kalıbına ve kumaşına bayılacaksınız hanımlar. Göğüse kadar bu şekilde düğme detayı bulunmaktadır. Kollarımız lastikli olup aksesuar verilmiştir hanımlar. Üzerimde duruşunu göstereyim. Aşağı doğru açılan bir modeli vardır. Belmando kumaştır. 52 bedene kadar mevcuttur. Yakından görelim. Çok da güzel renk seçenekleriyle mağazamızda yerini almıştır ve sizleri beklemektedir. Hanımlar, bu güzel elbiseler için bizlere WhatsApp ve DM'den ulaşabilirsiniz.
Karanlıkların içinde gönlüm yana yana bittim kül oldum. Eski yaralar kapanmaz oldu, gecem yine gündüze doğdu. Karanlıkların içinde gönlüm yana yana bittim kül oldum. Sana bakarken gözlerim doldu.
Oldu yine aklıma geldi yüzün oy. Al gözümden yaşları gün gelir kurutursun. Yaz bunu bir kenara gidersen unutursun.